Herkese selamlar arkadaşlar. Benim adım Benjamin. Ben kendim Türkçeyi beş ayda öğrendim. Yani beş ayda konuşmaya başladım. Bir dil öğrenmek bir yolculuktur. Ama her yolculuğun bir sırrı var. Ve onu bu sayfada birlikte öğreneceğiz. Aynı anda ben N L P uzmanıyım. N L P yani Neuro Linguistic Programming. Yani bilinçaltını programlıyorum. Yani biliyorum bilinçaltımız nasıl çalışıyor. Nasıl bir dili hızlı öğrenebiliriz. Bu arada da yanlışlarım olabilir. Ona kusura bakmayın. Ama elimden geleni yaparım. Yani konuşmaya çalışırım. Türkçe konuşmaya çalışırım. Yani bir dili nasıl hızlı öğrenebiliriz? Bir sürü teknikler var. Ve o teknikleri bu sayfada sizinle beraber paylaşacağım ve önemli şeyleri size söyleyeceğim. O yüzden diyorum ki bu sayfa normal bir sayfa değil. Eğer zamanın yok, şimdiye kadar bir sürü kursa gitmişsin ve İngilizce hala konuşamıyorsun. Burada beraber özel teknikleri öğreneceğiz ve en kısa zamanda İngilizceyi konuşabiliriz. Günlük ne kadar İngilizce çalışmalıyım? Kaç tane kelime ezberlemek zorundayım? Acaba kelimeleri ezberlemeli miyim? Öğrenmeli miyim? Nasıl bu kelimeleri, İngilizceyi, her dili fark etmez. Nasıl bir dili ya da her şeyi öğrenmek istiyoruz? Nasıl bilinçaltımıza yerleştirebiliriz? Bu bilinçaltımız nedir? Nasıl kodlayabiliriz bu bilinçaltımızı? Ve nasıl her şeyi hızlı öğrenebiliriz? Şimdiye kadar ki yaklaşık yedi yıl oldu İngilizce ders veriyorum. Bir şey sizde var ve o yüzden siz bir dili öğrenemiyorsunuz. Acaba o şey nedir? Benim anladığım şey disiplinmiş. Disiplin yok bizde. Mesela atıyorum diyorum ki her gün yarım bir saat, yarım saat İngilizce çalış ama her gün çalış. Yani motivasyon burada işimize yaramaz. Biz her gün motive olamayız. Biz haftada yedi gün bir gün motiviz ve altı gün motiv değiliz. O yüzden bir gün İngilizce çalışıyoruz, altı gün çalışmıyoruz. Bilinçaltımız başarıya karşıdır. Rahat şeyleri istiyor. Bir saat İngilizce çalışacaksın. Diyor ki neden bir saat İngilizce çalışacaksın ya? Otur, dizini izle, filmini izle, bilmem arkadaşlarla dışarı çık, bilmem başka bir şeyler yap. Uzan, yat, her şey. Yani kolay şeyleri daha istiyor, daha eğimlidir kolay şeyleri.
O yüzden biz küçük adımlarla başlıyoruz. Günlük diyorum mesela yarım saat. Yarım saat zor olur. Evet, yarım saat zor olur. on beş dakika, on dakika ama her gün yap. on dakika yap ama her gün yap. Hasta olduğunda da on dakikayı yapabilirsin. Misafirliğe gittiğinizde de on dakikayı yapabilirsin. Günlük beş kelime ezberleyebilirsin. Yani bir sürü teknik var ki günlük biz elli kelime de ezberleyebiliriz. Aslında ezberlemek değil adı. Öğrenmektir. Bilinçaltımızda yerleşmektir. Ama bu arada bilinçaltımız bize izin vermiyor. Ama on dakika bilinçaltımız tabii ki on dakikaya karşı çıkmayacak ve on dakikaya başlayabiliriz. Bir teknik var diyoruz, tek iki dakikalık teknik. Siz bir şey yapacaksınız. Moraliniz de yok. Zaten e, yorgunsunuz ve her şey. Kendinize söyleyin. Ben iki dakika sadece okuyacağım. iki dakika sadece çalışacağım. Eğer istedim daha fazlasını da yaparım. Yoksa iki dakikadan sonra bitiririm ve kitap, defter, her şeyi, başka şeyleri bir kenara koyacağım. Beynimiz, bilinçaltımız iki dakikaya asla karşı değil. O yüzden normalde biz oturuyoruz iki dakika bir şey dinliyoruz ya ders çalışmaya başlıyoruz. Bir an başımızı kaldırıyoruz, bakıyoruz ki o yarım saat geçmiş. Bir saat geçmiş. Bir saat ve yarım saat odak, odaklandın, bir şeye odaklandın. O yüzden bu iki dakikalık tekniği hiçbir zaman unutma. Çünkü her zaman bizim işimiz, bizim işimize yarayacak yani. Evet, bu tekniği yapıyorsunuz ama her gün on dakika pratik yapıyorsunuz. Siz öyle düşünün. Bir spor salonuna gidiyorsunuz. Bir gün gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Kendinize söylüyorsunuz ki hiç fark etmedim ben. Vücudumda hiç fark göremiyorum yani. O anda evet, bir gün hiçbir işe yaramıyor. Bir hafta gidiyorsun, yine de hiçbir işe yaramaz. Kendine söylüyorsun ki yok ya ben yapamam. O yüzden bırakıyorsun. Bir ay gidiyorsun, biraz fark evet hissedebilirsin. Üç ay gidiyorsun, herkes anlıyor ki sen spor yapıyorsun. Altı ay sonra baya bir değişik olur. O yüzden günlük bir sayfa İngilizce okumak şu an hiçbir işe yaramaz. Ama bir ay sonra gerçekten çok fark eder. Konuşma pratiğimiz var diyorum. Günlük yarım saat o konuşma pratiğini yapacaksınız. Mesela bunları B bir seviyesinde ya da A iki seviyesinde, daha doğrusu A iki seviyesinde diyorum. Günlük sadece yarım saat bu konuşma pratiği yapın. Diyor ki benim arkadaşım yok, ben hiç kimseyle konuşamam, kendimle de biraz zor konuşuyorum ama o tekniği size söylediğimde tabii ki konuşabilirsiniz. Benim dediğini yaparsınız, Bir ayda bayağı fark hissedebilirsiniz. Üç ayda gerçekten mükemmel. Altı ayda kesin İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz. Bazen de çok reklam görüyoruz. Bilmem bir ayda İngilizce konuş. Böyle şeyler olmaz arkadaşlar. Bir ayda. Bilmem bu bir ay iyi yine de. Ama gördüm on günde İngilizce ana dilin gibi konuş. Asla olmaz. Daha komik bir reklam gördüm. Bir günde yirmi dört saatte İngilizce konuş. Ve ba- baya bana komik geldi. Çünkü eğer böyle olur, olsaydı, aslında eğer böyle olsaydı o insan, o adam <clears throat> yerde kalmazdı. Yani böyle bir şeyler yoktur. Bir günde, bir saatte, bilmem bir ayda olmaz. Ama kesin size söz verebilirim ki benim dediklerimi yaptığından sonra beş ayda konuşmaya başlayabilirsiniz ve bayağı da güzel konuşuyorsunuz. Ama her gün yaptığınızı istiyorum. Lütfen eğer bu video işinize yaradı, lütfen kanalıma abone olun. Ve diğer videoları bekleyin. Çünkü daha güzel şeyler gelecek. Emin olun ki daha güzel şeyler gelecek. Hepinizden teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.